Perge Antik Kenti'nin ana caddeleri, Doğu Batı caddeleriyle ana sütunlu cadde bu görmüş olduğunuz kavşakta kesişiyordu ve burada harika kemerli bir anıt mevcuttu. Gayet güzel olan bu bölgede tüm su kaynaklarının kesiştiği bir nokta var ve bu anıtın altında da bir çeşme bulunuyordu. Hemen karşısında da suyun yer altına geçtiği ve üzerinde büyük ihtimalle heykellerin bulunduğu bir podyum görünmekte. Bu podyumun üzerinden tüm caddeleri daha iyi olarak görebiliyorsunuz. Burası kuzeye giden ve Kestros Çeşmesi'ne uzanan bölüm. Sütunlu Ana Caddenin son noktaları. Arkasında Akropol yani yukarı şehrin tepesi var. Burası da kemerin altında bulunan suyun bulunduğu çok güzel bir yer ve yine taş işlemeleriyle çok güzel granit ve mermerlerle yapılmış, çok daha da ihtişamlıydı çağında. Hemen arkasından da suyun bulunduğu bir kurna benzeri bir yapı var. O da buraya yerleştirilmiş ancak şu anda içinde su yok. Burası Batı Caddesi'ydi. Batı Caddesi üzerinden de gelen bir su hattı var. O su hattı da yine bu noktaya ulaşıyor ve burada birleşiyordu hepsi. Orada da yeni su kemerini görüyoruz. Ve güneye doğru devam eden sütunu ana cadde, her ortasından devam eden bir ana su kanalı vardı. Orada da su açık olarak devam ediyor. Burada da Demetrios Apollonius takı ve arkasında Doğu Caddesi'ni görebilmekteyiz. Yani şehrin tam kalbi burası.